Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var. Videoya geçmeden önce sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kiwi elektrikli çelik cezve iki yıl garantili üç yüz seksen lira. Mipo M yirmi beş cep telefonu dört bin lira fiyatı. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı üç yüz otuz lira fiyatı. Singer dikiş makinesi altı bin beş yüz liralık fiyatı var. Aprilla saç maşası üç yüz liralık fiyatı olacak. Mini ütü masası yüz doksan liralık fiyatı olacak. Tava seti geliyor üçlü üç yüz seksen lira fiyatı. Eylül dört kişilik mutfak masa takımı üç bin sekiz yüz liralık fiyatı var.
Kiwi markasından beş litrelik yağsız fritöz Airfry bin yedi yüz liralık fiyatı olacak. Golf koltuk iki yüz elli liralık fiyatı olacak.
Philips markasından Bluetooth kulaküstü kulaklık sekiz yüz liralık fiyatı var. Deterjan kutusu elli lira. Kiwi seramik tabanlı buharlı ütü üç bin watt yedi yüz altmış lira fiyatı.
Kiwi toz torbasız elektrikli süpürge iki yıl garantili iki bin iki yüz liralık fiyatı var. Aprilla yağ analizli dijital banyo baskülü iki yüz yetmiş liralık fiyatı olacak. Yaylı yatak doksana yüz doksan santimetre iki bin yüz lira. Sinbo cam kettle geliyor iki yıl garantili dört yüz otuz lira.
Sek markasından Inox No Frost buzdolabı on yedi bin lira olacak fiyatı.
Sprey yağlık yüz mililitrelik elli liralık fiyatı var. Mini çöp kovası yirmi lira olacak fiyatı. Çok amaçlı borcam kase geliyor doksan lira fiyatı. on litrelik bitki toprağı yirmi iki elli fiyatı.
Pierre Cardin kıl temizleme makinesi seksen liralık fiyatı var.
Akım korumalı dörtlü uzatma kablo iki yıl garantili bir ürün Piranha markasından iki yüz altmış liralık fiyatı olacak.
Piranha akıllı drone geliyor yedi yüz yetmiş lira fiyatı. Nova tencere ve tava seti dokuz parça altı bin beş yüz liralık fiyatı var.
Arzum saç maşası on dokuz milimetre kalınlığı mevcut arkadaşlar. Isı geçirmeyen tutma ucu da var. dört yıl garantili bir ürün beş yüz elli lira. Sek markasından on kilogram kapasiteli çamaşır makinesi geliyor. L E D göstergeli bir ürün, çocuk kilidi var. on beş programlı hızlı yıkama ve ön yıkama özellikleri mevcut. on bin beş yüz liralık fiyatı var. Sinbo dik elektrikli süpürge iki yıl garantili bir ürün yedi yüz liralık fiyatı var.
Araç için eksi otuz yedi dereceye kadar dayanabilen radyatör antifrizi üç litrelik arkadaşlar seksen beş lira.
Jakarlı yüz havlusu elliye yetmiş santimetre, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı kırk lira.
Paşabahçe borcam kare tepsi yüz yetmiş liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kiwi markasından dikiş makinesi iki yıl garantili, aksesuarlar da ürüne dahil arkadaşlar. Yine taksit seçeneği bulunuyor. iki bin liralık fiyatı var. Aprilla epilatör iki kademeli hız ayarı mevcut, iki yıl garantili üç yüz altmış lira. S E K on iki kilogramlık çamaşır makinesi bin iki yüz devir on iki kilogram yıkama ve sessiz invert motoru mevcut. Vestel güvencesiyle iki yıl garantili on üç bin beş yüz lira. Arzum'dan Mistos tost makinesi bin sekiz yüz wattlık bir ürün dört yıl garantili bin beş yüz lira fiyatı olacak. Arkadaşlar sizlerden ufak bir ricam olacak. Mutlaka gelmesini istediğiniz ürünleri sizler de yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da yine aşağıya yazabilirsiniz. Videoya beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Apek üç tekerlekli elektrikli moped otuz beş bin liralık fiyatı var.
Kalın taban terlik geliyor arkadaşlar. kırk bir kırk beş numara aralığında erkekler için yüz yirmi liralık fiyatı var. Onvo'dan dikey şarjlı süpürge üç kademeli dijital hız göstergesi mevcut. iki yıl garantili üç bin üç yüz liralık fiyatı olacak. Süngerli yatak doksana yüz doksan santimetre bin sekiz yüz doksan lira olacak fiyatı. Pierre Cardin'den şarjlı sakal kesme makinesi iki yıl garantili bir ürün. Farklı uçları da mevcut arkadaşlar. U S B şarj kablosu ile beraber geliyor. altı yüz liralık fiyatı olacak.
Nehir markasından elli yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı çeşitleri geliyor. Adet fiyatı on beş, yirmi üç ve otuz lira olarak değişecek arkadaşlar.
English Home'dan çift kişilik nevresim takımı, lastikli çarşafı mevcut, iki adet yastık kılıfı mevcut ve nevresimle beraber altı yüz liralık fiyatı olacak. Keramika desenli pasta tabağı, yine farklı desenleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı kırk beş lira olacak arkadaşlar. Sek markasından altı programlı bulaşık makinesi on iki kişilik yıkama kapasitesi, altı programlı iki yıl garantili Vestel güvencesiyle sekiz bin üç yüz lira. Arzum'dan el blender seti dokuz yüz watt gücünde sekiz yüz mililitre kapasiteli parçalama haznesi mevcut ve üç fonksiyonlu bir ürün, bin iki yüz liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kiwi Garden elektrikli üfleme makinesi iki yıl garantili bir ürün, dört yüz doksan dokuz liralık fiyatı olacak arkadaşlar. Alev desenli sandalet geliyor arkadaşlar, yirmi dört yirmi dokuz ve otuz otuz beş numara aralığında farklı renkleri mevcut, adet fiyatı yetmiş lira olacak.
Kiwi'den elektrikli cezve altı fincan kapasiteli iki yıl garantili üç yüz seksen lira. Metal tek kişilik karyola iki bin lira fiyatı.
Taç'tan Bella döküm tava üç yüz elli liralık fiyatı var.
Akım korumalı ikili soket geliyor arkadaşlar, iki yıl garantili bir ürün üç yüz liralık fiyatı olacak.
Nehir'den sade çatal kaşık takımı altmış parça bin beş yüz lira. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi beş yüz elli lira.
Altılı porsiyonluk güveç seti fırınlanabilir bir ürün yetmiş lira fiyatı.
Taç markasından Bella döküm basık tencere beş yüz seksen liralık fiyatı var.
Kiwi ikisi bir arada buharlı ütü iki yıl garantili yedi yüz liralık fiyatı olacak. Orta boy güveç tenceresi yirmi dört santimetre fiyatı seksen lira.
Phantom karbon dikey süpürge bin üç yüz liralık fiyatı var, üç yılda garantili. Farklı desen ve kumaş seçenekleriyle desenli piknik sandalyesi iki yüz elli lira.
Sky katlanır sehpa dört yüz seksen liralık fiyatı var.
Adidas kadın ve erkek ayakkabısı bin dört yüz liralık fiyatı var. Pierre Cardin akıllı baskül üç yüz elli liralık fiyatı olacak. Mobil uygulamayla gelişim takibi de yapılabiliyor bu üründe.
Pratik basmalı el rondosu iki yüz otuz liralık fiyatı var.
beş basamaklı merdiven beş yüz seksen lira.
Evet arkadaşlar, bir kataloğun daha sonuna geldik. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri aşağıya yorum olarak yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.